Herkese yepyeni bir günden, yepyeni bir yıldan, yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Truck and Logistics Simulator oyununda bir başlangıç yapacağız. İlk oynayış demeyelim biz buna. Biz daha ön-, ben daha önce çok çok kez oynamıştım ama video bir defa video çekmiştim. Bu da ilk çıktığı zamanlar çekmiştim. Şimdi bunların serilerine başlayacağım. Ee, bunu birinci bölüm olaraktan şey yapabiliriz. Belki ileriki zamanda arkadaşlar da gelebilir. Beraber e, oynayabiliriz bunu. Bakalım ve görelim. Bu şeyin biraz sesi fazla bence. Ona bir bakmam lazım ayarlardan. Bir dakika geliyorum. Evet, e, Aralık ayında bir de şey gelmiş. Güncelleme gelmiş. Onu hiç fark etmedim. Ee, şu aynaları biraz küçültelim. Güncelleme ciddi bir performans artışına ek olarak getir, geliştirilmiş gölgeleri ve kontan, kontrast ile daha iyi grafikler getirilmiş. Hızlı seyahat seçeneği ve birinci şahısta haritayı gizleyebilmek gibi arayüz değişiklikleri sizi bekliyor diye yazı yazmışlar. Tam değişiklik günlüğü, optimizasyon ve grafik değişiklikleri önemli bir önemli ölçüde geliştirilmiş performans, daha iyi gölgeler ve kontrast, kontrast, e, oynanışta değişiklikler, hızlı seyahat eklendi. Bir görev dışında noktaya gide git kullandıktan sonra kısa yol tuşu ekranda görünür. Kameraya eksenini ters çevirme çevirme seçeneği eklendi. Ee, kullanıcı arayüzü değişiklikleri, birinci şahıs görünümünde haritayı gizleme seçeneği eklendi. Çok oyunculu oyun seçim ekranı geliştirildi. Oyuncu listesi kontroller ile kayıt kaydırmaya uygun olacak şekilde güncellendi. Ve diğer hata düzeltmeleri, tandem römorkları da park sorunu düzeltildi. Araba taşıyıcı plakasının animasyon düzeltildi. Yakıt tüket tükenmesiyle ilgili sorunlar düzeltildi. Konvoy davetinden sonra boş kullanıcı arayüzü düzeltildi. Navigasyon hatası düzeltildi. Eski rotalar görün görüntüleniyordu. Durakla Duraklatıldığında ve harita hareket etmediğinde, hareket ettirdiğinde iç kameranın dön-, dönmesi düzeltildi. Daha birçok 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 şeyler var. Değişiklikler, güncelle, güncellenmiş görev geliri, davet, görev davet konvoy görevinde tıkladığınızda ancak ekipmanınız olmadığında artık garaja dönmeniz gerekmiyor falan vesaire. Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz tekrardan. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Ee, aracımız ilk etapta bu oluyor. Şöyle bir aracımızı çalıştıralım. Evet. C tuşuyla şeye geçebiliriz. İç şeye. Evet. Şimdi gidelim en yakın bir yerden yük almaya bakalım. Bu araçla ne taşınır? Bu araçla ne taşınır? Evet, burada yük alabiliriz mesela. Nerede buradaki şey? Yok, burada değil. Şu ileride. Tamam. Buradan, buradan yük alabiliriz. Mesela buradan buraya. En yakın yer burası oluyor. Biz şu an buradayız. Buraya kadar yolculuk yapacağız. Bunu alalım. Karavan, e, karavan taşıyacağız. Güzel. Tamamdır. İlk işimiz karavan arkadaşlar. Evet. Hangisi? Fark etmiyor bence. He, şu. T'ye basarak Evet. Güzel. Arkadaşlar şu anda oyunun fiyatı bilmiyorum ne olduğunu. Bilginiz olsun. Steam'den girip bakabilirsiniz veya Google'dan da Steam'e size aktaracaktır. Google'dan bu oyunun adını yazarak Truck and Logistics Simulator diye yazarsanız sizi oraya yönlendirir sayfaya. Steam sayfasına. Şimdi biz nereye gideceğiz? Ee, ya buradan. Tamam. Buradan da bir giriş yapalım. Dediğim gibi e, ileriki zamanlarda arkadaşlarla da burada video çekebiliriz. Roleplay tadında falan. Güzel olur aslında. Tersten geldim ben. Bak normalde haritada burada yol yok. Ama işte. Evet zaten yol yokmuş. Burası son. Ben yanlış geldim. Hayda, İnşallah buraya takılmam. Heh. Takılmam dedim, geldim. Ağacın içine girdim. Helal olsun bana. Aracımızın içi bu şekilde. Kango galiba bu. Gerçekte. Büyük büyük. İşte burada para biriktirerek sizlerle beraber hem oynamış oluyorum hem de para biriktiririm. Videomu da sizler için çekmiş olurum. Yeni yeni araçlar almaya devam edeceğim. Bunu bölüm bir olarak e, atacağım kanala. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Bunun daha önce bir videosu vardı ya bende. Onu da e, bulursam şeye eklerim kartlara. Bilginiz olsun. E, dikkat edelim de şey çıkmasın, ara ara çıkıyor. Gerçi hatalar düzeltilmiş ama o navigasyon varmış zaten.
Bakalım bir buradan ne kadar koparacağız. Money money. Evet. Buradan yukarıya çıkacağız. Bakın bu şekilde. Burada sağ tarafta zaten. Sağ tarafı. Oo. İyi, iyi. Hadi bakalım. Hadi buradan bu şekilde. Dur ya. Nerede bu? Buradan bu şekilde gidersek. Bura park yeri önce farklıydı. Şimdi değiştirmişler herhalde. Evet. Bu bir kısa video olacak. Bir ihtimal. Ya da ikinci bir yük alır mıyım bilmiyorum. Evet. Burası karavan şeyi herhalde, parkı. Buradan nasıl park edeceğim ki ben bunu? Tamam dedi. Direkt a, kabul etti. Buraya da park edebilirsin dedi. Fark etmiyor. Ne kadar aldık? üç bin yüz lira vardı. Bir bakalım. dört bin yüz yetmiş, e, dört bin yedi yüz yetmiş beş. Yani bin altı yüz falan geldi. İyi, fena değil. Şimdi burada ışınlanma olayı gelmiş. Ona bir bakalım. Olmazsa. Mesela şöyle bir şey mi yapılıyor? Hızlı seyahat üç diyelim veya ha, biz zaten buradan geldik. Bunu geç.
Buradan üçe basalım. Heh, hemen hızlı seyahat güzel olmuş. Bakın bunu da size göstermiş olayım. Ee, şu anda he, burası inşaatmış. İnşaata gitmem lazım. İnşaata bir gidelim bakalım ne var orada. Olmadı buradan da bir yük alabiliriz belki. Yakın bir mesafe. Güzel olur. Bu oyun ilk çıktığı zamanlar şey yapmıştım da güzeldi ama. Bakalım. Ee, jeneratör götürebiliriz. Bakayım ne kadar uzak. Oo. Bayağı var ya mesafesi. Ey maşallah. Heh, bak bu yakın. Bu ne oluyor? Büyük. Bu yakın. Bunu götürebiliriz mesela. Şu Scania kamyonu var. Onu almak istiyorum. Aracımızı çalıştıralım. Bu da jeneratör galiba ya. Diye biliyorum. Yok bu çimento şeyi herhalde. Bilmiyorum ki. Bilenler varsa bir yorumlarda belirtirse sevinirim. Ben bir gündüze çekeyim ben ya tekrardan. Biraz önce ayarlarıyla oynamıştım videoya girmeden önce. Ben hep sol e, şeye bakıyorum. Soldaki ekranın solundaki navigasyona bakıyorum. Halbuki aracın içinde navigasyon var. Hiç şey yapmıyorum orayı. Yani sol taraftan gideceğiz. Devam edelim. Yine aynı yolu gideceğiz. Biraz önceki karavanı götürdüğümüz yolu.
Sıkıntı yok ya. Şey direksiyon tepkimesi biraz geç veriyor döndürmeyi. Döndürünce tepkisini. Onu da ayarlayacağım. Bir sonraki videoda tabii ki her şey hazır halinde olacak inşallah. Bakalım. Kısmet. Buradan sağdan gideceğiz herhalde. Aynen. Evet, yakla geldik ya. İyi, fena değil aslında. Aracı park alanına park et. Tamam. Hemen ederiz. Sıkıntı yok beyefendi. Hallederik. Evet dostlar. Ee, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle. Ee, buradan buradan buradan. Şunu şöyle yapalım da. Tamam, bu şekilde bırakalım. Evet. Görüşmek dileğiyle.